Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Star Busters oynuyoruz arkadaşlar. Ee, oyuna girdiğimde bana bir tane yeni karakter de vermişti. Yani şimdi de artık devam ediyoruz. Evet, oyna dedik. Pinyata Partisi Savaş Çağrı. Çayırı mı? Okumam yazmam bitiyor. Kol.
Colt.
Koldu severim ben arkadaşlar. Of, onuncuyuz ya. Aa, birinciyiz. Al şunu, al al al. Hadi hadi hadi. Koş koş. El Primo.
El Primo.
Dövün lan şunu, dövün. Helal be. Bu, bunu çıkarttım arkadaşlar. Böyle kafasında kalp olan. Aa, kaç kaç. Lan ne yap? Ah. El Primo alalım. Evet. Kutu açalım. Kaldı olsun. Hadi be. Saldırın lan, saldırın lan. Al al al. Şimdi diğerlerine sataşacağım arkadaşlar. Yes be.
Unstoppable. Nine players remaining.
Oo arkadaşlar bir sürü verdi. Hızlıca al al al. Kimse almadı değil mi? Oo arkadaşlar adamı öldürdüm. Bir sürü şey verdi. Evet, bunları da al. Of. Kaçın. Saldırın be.
Two minutes left.
Geri çekilin, geri çekilin. Hadi be. Ücretsiz El Primo alalım. Şu Eymen Pro'ya saldıracağım abi. Gel buraya, gel buraya.
Eight players remaining.
Ya kaçtı ya.
Arkadaşlar şu anda dondu. Bir dakika. Evet arkadaşlar, az önce bir sıkıntı olduğu için kapatmak zorunda kaldım. Şimdi devam ediyoruz. Büyük. Sıradan büyük. Bakalım. Gray geldi ya. Evet arkadaşlar, Gray çıktı maalesef. beş tane. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Evet. Aa, ödüller geldi. Ve altı bin T L kazandık. Bu paralarla ne yapıyoruz? Ben onu anlamadım arkadaşlar. Şimdi özelleştiriliyor. Bu ne ya? Bu ne ya? Vallahi. Allah Allah. Bunu değiştireyim ben. El Primo yapacağım çünkü El Primo'yu çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Ve şimdi devam edelim. Arkadaşlar, Squad Busters'ta bir sıkıntı çıktığı için ben maalesef o oyundan atıldım. Bu yüzden de videoyu çekemedim. Başka zamana çekmeyi düşünüyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.